Şeyhim, günlerdir bu ıssız ormanda dolanırız. Sualimi, hadsizliğimi bağışlayın. Lakin ne ararız?
Derdimizi ararız Zülfikar. Derdimizi. Her işin başı dertlenmektir. Kur'an-ı Azimüşşan yeryüzünü şereflendirmeye başladığında iman edenler vahiyle daha yeni yeni değerleniyordu. Lakin etrafındaki hayattan rahatsız olan biri vardı. İnsanlığın dibe vurmasının üzüntüsünü derdi belleyip ta yüreğinde hissediyordu. Bu yüzden Hira Dağı'nı kendisine mesken tutmuştu. Bu dertli kul Peygamber Efendimiz'di. O da sorardı kendi kendine. Ne yapmalıyım? Ne etmeliyim diyor. İşte gelen ilk ayetler bu dert üzere indi. Bu derde bir çare, bir deva olarak indi. Sakal sünnettir değil mi Akça?
Beli şeyhim.
Selam vermek de sünnettir değil mi Zülfikar?
Sünnettir şeyhim.
Sağ elle yemek yemek de sünnettir değil mi pehlivanım?
Elhak doğrudur şeyhim.
Tüm bunlardan daha kuvvetli sünnet, vahyin çağrısını çorak gönüllere ulaştırmaktır. Bununla dertlenmektir. Rabbimiz Müddessir suresinde bu dertle dertlenen peygamberimize vazifesini şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ey örtüsüne bürünen! Kalk ve uyar. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Elbiseni temiz tut, her türlü pislikten uzak dur.
Peki bizim vazifemiz nedir şeyhim?
Efendimiz bir ömür bu ilahi buyruğa ram olarak çalıştı.
Gayret etti. Kurak çölden bir medeniyet yeşertti. Bizim vazifemiz de o kutlu yoldan gitmektir. Bu çağın karanlığını vahyin kandilleriyle aydınlatmaktır. Ama evvela kendi içimizi aydınlatmaktır. Çünkü kendi iç dünyasını aydınlatamayanlar, beşeriyetin manevi karanlığına ışık tutamazlar. Misal, uykusuna söz geçiremeyenler, yattıkları yorganı üstlerinden kaldıramayanlar bu derdi de kaldıramaz. Gönüllerinde iman sarayı kuramayanlar bu cihanda da medeniyet kuramazlar. Unutmayasınız yarenler, gece abid olmayandan gündüz mücahit olmaz. Şimdi derdimizi derman bilip gayret kuşağını kuşanma vaktidir. İnşallah mazlumlara umut olacak dergahımızı buraya kuracağız.
İnşallah.
Bu dergah derdimizin nişanesi, yeni bir kuruluşun habercisi olacaktır.